Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçüklüğümüzün oyunu oynayacağız. Sesleri kıstım çünkü telif hakkı olabilir. Her şey telif olabilir. Zaten telif olan videolarda ses olmuyor. Tamam. Bu oyunu oynayacağız şimdi arkadaşlar. Bu oyunu çoğu kişiniz oynamıştır küçükken. Ve şu anda 15 MB, yani 20 MB'dan az olması çok güzel bir oyun. Ve çok güzel, çok da güzel sarıyor. Allah. Şimdi bak, bununla gidebileceğimiz kadar gideceğiz. Bir de park. Bence biz park etme oynayalım. Parking. Drift atarak park etmeye çalışacağım bakalım. Kaçta gidiyoruz? 60'la. Allah. Drift sesini evet kendi ağzımla yaptım. Arkadaşlar bu arada Roblox ve Instagram kapatılmış. Roblox'ta bence neden? Bence Roblox kapatılmamalı. Şimdi Roblox'u o cinsel içerikler yapan kişilerin oyunu kapatılmalı. Oyunu cinsel içerik kaldı diye bir oyun kapatılır mı ya? Kocaman oyun. 18 yıllık oyun. Bence çok. Arkadaşlar bir de Scar az önce video çekmeye çalıştım. Videoda internet reklam çıktığı için video kaydım gitti. Şimdi bu oyunu çekeceğim. Ve Scary Teacher. Sonra gel başka. Aa, arabaya çarptım öndeki. Bak size çok güzel bir park etme şekli yapacağım. Bu nasıl? Oğlum sen ne kadar güzel park ettin diyeceksiniz hatta. Çok güzel yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar dur. Heh. Süre gitmesin diye dur şeyleri yapayım. Dur hemen şu turu yapayım. Sonra bölge park içinde park edeceğim. Park etmek böyle yapılır. Uçtuk da biraz, sıkıntı etme onu. Hayır. Dur ileri.
Park etmek budur arkadaşlar. Şimdi az önce bilmediğim şekilde park etmek böyle yapılır. Arkadaşlar park etmek budur. Bak park etmeyi Furkan'dan bileceksiniz. Oyuncu kardeş 3 1 2 3'ten bileceksiniz. Park etmek deyince aklına ilk önce bu kanalı öğreneceksiniz. Önereceksiniz. Ne ki o Türk oyuncu Mürk oyuncu değil ben. Şimdi, pardon. Higuain kralıyım. Higuain deyince aklına beni getireceksiniz. Öyle yok Ronaldo, yok Messi, yok Mbappe getirmeyeceksiniz. Dalga geçtim. Şaka yaptım. Öyle ne olabilir? Speed. Hızda çok iyiyimdir. Bak hızda beni şey etmeyin. Ben hızda Baba Piros, Baba Pro, Baba Pro, Baba Kral, Baba Kral Pro, Baba Pro Kral, Baba Pro, Baba Pro Kral, Baba Kral, Baba Piro. Her neyse. Neyse. Şimdi bak çalımı izleyin. Çalım ne çalımı daha. Daha oyun oynamıyoruz, futbol oynamıyoruz daha. DLS videosu da gelir. Yani her video gelecek bu kanala. Lamborghini'ye <laughs> uçtu. Ya keşke bir araba kurulsa, araba kurulmazsa güzel olurdu da. Arkadaşlar şu anda kimler takdir aldı? Takdir alanlar abone olsun. Ya bir abone olun lütfen. Bir kişinin 10 bak 40 kişi izlemişsiniz. 40 kişinin 40 abone olsa 53 abone olacak. Ama neden? Biraz saçma, bayağı bir saçmaladım. Ya sadece izliyorsunuz ve bir tane kişi beğeniyor. 20 kişi izlemiş, bir tane kişi beğeni atmış. Ama ben video çekeceğim. Çünkü video çekmek benim keyfi işim. Ya. Bak şimdi dönüş izleyin. Ya nasıl çarpıyorum ya. Yine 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 bebekten bunu hak eden. Arkadaşlar bak. Şimdi bunga bunga şunga şunga bunga Bunga bunga. Arkadaşlar, Granny seven var mı aranızda? Ona göre Granny çekeceğim derken Granny ya oynayamıyoruz işte. Ben geri döneceğim. Hadi 300 paraya araba var mıdır? Ben başka farklı bir arabam. Bak bu 2000 koyun mesela. Ya. Şarjım ne ara 20 kalıyor ya. Bak bunların hepsi 40 gold, 30 gold. 500 gold. 9000. Biz o zaman 2000 coin'i hızlıca biriktirelim böyle cıvıtmadan. Güzelce giderim. Bir şeyler yaparım. Saçmalarım, saçmalamam. O 2000 coin'i toplarım. Bu bölümde toplarız hatta. Düzgün durarsak. Şöyle şimdi şöyle şöyle dön bakalım. Bravo bakalım. Tek parking yapabilirim ve truck ve kamyonu. Arkadaşlar saat şu anda 7:40. Ben saat 7:10 gibi video çekmeye başladım. Yarım saattir video çekmeye çalışıyorum. <laughs> Allah, benzin bitti ha. La benzin bitti. Ya başlayacağım benzin. Parking en iyi şeyindir. Neden uyumak horlayarak gösteriliyor? Neden uyumak gözlerini kapatarak değil sadece bir de horlayarak? Bak. Şimdi bak taktikleri izleyin. Size bir taktik göstereceğim. Şimdi buraya geçsin. Buraya geçsin. Buraya geçsin. Bundan bir şey verdi. Sarı bölgeye park etmemi istediler mesela. Şöyle gel abim, dön abi. Hayır, çarpacağım. Yay. <laughs> Aa, 25 coin ne ya? Dalga mı geçiyorsunuz drama queen? Truck. Ya bir video 10, 11 dakika, 12 dakika, 13 dakika yapıp bırakacağım. Çok uzun video olmayacak. Böyle 35. Granny videosu 35 dakikayı, 30 dakikayı, yarım saati geçiyor mesela. Ya bu bana da ağır patlıyor. Şöyle şimdi şuradan çıkamaz mıyım? Ya nasıl çarpıyorum ya?
Şimdi kamyonla drift nasıl atılır? Dur ya. Ya vallahi kendimi döveceğim. Kendimi tokat diyeceğim ya. Nereye dönecekmişiz arkadaşlar? Sağ. Şaka yaptım, sola. Oğlum ne ara 10 dakika oldu ya. Ana ne ara 9.30 ne ara? Şöyle şimdi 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 şöyle şimdik. Of, çok güzel döndüm. Şimdi sağ dedi. Sağ, pardon, sağ, pardon sağ. <gasps> Ya nasıl çarpıyorum ya? Nereye döneceksem oraya. Yavaşça. Bak yaparım ben bu işi. Bak. Üç şeritten bir tanesi. Nereye döndüreceğim? Geri. O yüzden şu orta şeritten dönelim ki daha böyle şu köşelere çarpmayalım. Böyle genişten. <laughs> Arkadaşlar sonra kendimi bir deniyorum. Bir geri dönmemiz yok mu be? Öyle. Bingo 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 bingo. Yaptığım hareket herkes onun üzerinden puanlasın. <laughs> Çok normal. Bak şimdi iyi izleyin. Nasıl? Kralıyım ben bu işin. Şöyle şimdi şöyle. Şöyle. Hadi lan bunu bitireceğim. Şimdi bu tarafa dön. Orta şeritten geldim. Dön. Çarpma. Çok güzel. Allah. Bir daha mı geri döndüreceğim? Yok, ileri gideceğiz. Bu oyunla ben araba sürmeye teşviklendim be. Teşviklendim. Yine dur be, araba geçsin. Ne acelesi var? Şimdi şöyle dön, şöyle çarpma. Ve bitiş çizgimiz. Ha ha ha. Hadi bir de araba şu görevi de yapalım da hadi dümdüz gideceğiz. Arkadaşlar dümdüz. Şuna da azıcık aralardan geçebiliyoruz ya. Ya neye para veriyoruz ya? Arkadaşlar 12 dakikalık video sanırım yeter. Yani 15 dakika. Bir maç.
Ya. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.